Şşş, oyun başlıyor. Evet. İki tane imposter var. Bulmaya çalışacağız. Evet, oyun başladı. Görevlerimizi yapalım. Şu an Mardotoni oynamıyor. Storage görevini yapıyor. Sabotaj verdiler ya. Şaka gibi. Dur da oyun dakika bir. Oha! Ne ara birisi öldü?
Abi ben verdim. Shield'a doğru ilerliyordum. Shield'a doğru ilerliyordum. Oradan bana doğru Arda geliyordu.
Ben şeyden alttaki görevi yapıyordum. Ben görmedim cesedini.
Ben altta gördüm.
Ben adminden
Ben
Oyunu sabotaj ediyor.
geliyordum. Adminden geliyordum.
Benim bir fikrim yok.
ölünün olduğu yerden senin geldiğini gördüm.
Ben upload yapıyordum, download mı yapıyordum, ne yapıyordum?
At,
Bir şeyler yapıyordum galiba. Ben hatırlamıyorum ki görevi de.
admindeydim ben. Ve
Ben Arda diyorum.
Kanka ben birden 10'a kadar sayı seçmeyi yapıyordum.
Benim yanımda kim vardı? Benim yanımda Mardatoni vardı değil mi? Mardatoni kim?
Evet.
Ben skip geçtim valla.
Benim
Benim infom bu.
bence RS. RS.
Arda'yı asalım. Bence Arda'yı asalım hadi. Verdim Arda'ya.
Ben de Arda diyorum.
Aa, ben yanlışlıkla RS'e verdim.
Arda'yı asıyorum. Ben
Vallahi bir fikrim yok.
Boşuna.
Arda'yı as.
Topluluk nereye veriyorsa oraya verdim, haberiniz olsun.
Kafanıza göre vermeyin işte.
Tamam.
Mardatoni oy ver Mardatoni.
Mardutani hadi.
Mardatoni oy ver.
Eren hadi Eren.
Hı.
Bak küfür etmek istemiyorum ben.
<clears throat>
Şimdi ezberçime.
Bana oy vermiş ya.
Kapatalım.
Aa, şimdi kim çıktı?
Hadi bakalım. Vay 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 vay, katile bak sen.
Aa.
Ya.
<laughs>
<laughs>
Kimden geliyor?
Ulan. Hadi kapatın mikrofonları.
Ha, izle şimdi bütün kapıları nasıl kilitliyorum.
Ya kardeşim dur, bir görev yapıyoruz, bir sal ya. Allah aşkına sabotaj vermek nedir hemen? Neyse ben yapmayacağım ya. Yapsınlar sabotaj, bana ne. Yaptılar evet. Burada görevim var mı? Yok. Elektrik odasında görev var ya. Bu Efe ne yapıyor? Baba baba baba. Neyse. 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 Bir şey demeyeceğim. Rastney burada. Rastney de görevlerini yapıyor galiba. Bir dakika. Şüphelenmedim değil. Lan. Yine sabotaj verdiler. Rastney geliyor. Ben bu Rastney'den korktum bu arada ha. Bana bak. Bak Rastney. Kesin Rastney abi. Elektrik odasına gitmek de istemiyorum. Bak yine kapadılar ya. Ya bir sal bir sal. Bu arada daha çok bunun gibi video istiyorsanız like atmayı, aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk Among Us videom. Arkadan da Egemen gülüyor. Bak yine sabotaj verdiler. Lan aha o 2'ye geçmişim. Ya yürü sabotaj yapalım ya.
Ya yaptılar. Abicim Rasney ya. Ya Rasney ya da Mardatoni. Bilmiyorum. Kapıları niye kaparsın? Görev yapın arkadaşlar, görev yapın ya. Ping'e bak, 300 ping nedir? Egemen ne yaptın internete? Elektrikleri kestiler. Bak şimdi rahat rahat avlayacak birileri. Görevler bitti. Şimdi katili aramaya gidiyoruz. Evet. Çok mantıklı yol bitmemiş görev ya. Evet. Kimi gördünüz gençler? Kim reportladı? Beyaz mı? Yok, Efe.
Ben görmedim valla kim olduğunu.
Ben kimseyi görmedim.
Bak ben Rasney'den şüpheleniyorum bak.
Ben de görmedim.
Rasney kimse çok...
Ya ben değilim
Ya Mami.
Bak.
abi, ben değilim.
Vallahi çok şüpheli şeyler yapıyor. Hareketler boş boş dolanıyor.
Benim de yanımda çok.
Bak
Ya, geliyorum geliyorum bir dakika.
Ben Eren'leydim habire.
Bak boş boş dolanıyor Rasney, bilmiyorum.
Öldürseydim Eren'i öldürürdüm.
Bence.
Ben Reze'yleydim.
Ne diyorsunuz?
Ben skip. Ben skip.
Ben Reze'nin peşinden çıkmıyordum ki.
Öldürürdüm yoksa Eren'i ben.
Biz Mardatoni ile
Çoktan.
Bilmiyorum.
beraberdik biz.
Aynen. Ben hep peşinde dolanıyorum.
Ben Rasney'e veriyorum.
Ben de Rasim'e verdim. Ah.
Ah!
Sen miydin acaba?
Acaba o mu? Dur bakalım şimdi. Tahminlerim değil. Aa, o zaman Mardatoni.
Aa. Kim bu?
<laughs> Mardatoni abi.
Ben değilim.
<laughs> Bak yine sabotaj verdi.
<laughs> Değil.
Şu görevi de yapayım. Reaktör verdiler ya. Şaka gibi. Niye olmuyor? Vay be, çakallara bak. Zaten fark ettim.
Kanka yanlış yaptınız, yanlış.
Kanka fark ettim.
Efe olduğunu biliyordum.
Ben yemek yiyip geliyorum.
Kanka fark ettim. Efe görevi yapmıyor. Reaktöre basıyorum. Allah Allah diyorum. Niye yapmıyor bu görevi?
Evet.
Hı.
Vallahi şerefsizler.
Ben de peşin.
Öyle oğlum. Ben de orada ayıktım da benim ayıktığımı anladı. Tuttu orayı kapattı, beni öldürüp kaçtı.
Yine iki tane imposter var. Bulmaya çalışıyoruz gençler. Hadi bakalım. Şöyle kafeteryada görev var. Bakalım katil olabileceğiz mi ya? Bitti.
7 kişi başladık. Katillerin avantajları büyük. Bak yine sabotaj verdiler. Oo.
Kırmızı kimse ilk o konuşsun.
<laughs>
Aa, kırmızı benim.
Bak. Ben gözümün Abdullah abi.
Mardotoni konuş.
Ben öldüm, şimdiden söyleyeyim size.
Abdullah gözümün önünde öldürdü, hemen reportladım.
Ver
Sonra
Doğru.
Abdullah. Eğer
Doğru seçim.
Mami mami
Abdullah
Doğru seçim.
mami.
değilse şeydir.
Ya ben bir şey yapmadım ya.
Bana
Helal be. Helal olsun size. Adamsınız.
kesin o abi ya.
Adamsınız. Adamsınız.
Abdullah değilse de şeydir.
Adamsınız.
Gözümün önünde öldürdü oğlum çocuk.
Adamsınız.
Tamam
Vallahi güzel
Bak.
gençler,
Heh, evet buymuş.
görmüş.
kapat linkleri.
Güzel. Helal olsun sana. Hadi bakalım biz de görevleri izleyelim. Katil, öteki katil görevleri izleyelim ya. Görevleri yapalım. Öteki katilin kim olduğunu bulalım. Bak. Ay benim minik yavrum da orada. Aga be. Katil kim acaba? Öteki katil kim? Şu görevden nefret ediyorum ya. Ayda emergency'ye bastılar. Evet dinliyoruz yine bakalım. Acaba ne oldu yine?
Kim abi?
Aga bence ya Talih ya da Ezberçime.
Gençler Rasney.
Evet.
Rasney.
Ya ben görev yapıyordum.
Rasney değil, Rasney değil, Rasney değil.
Ya ben değilim, ben değilim ya.
Rasney değil.
Talih kuşu lan.
Ben Rasney diyorum. Rasney'e verdim.
Ben de Memo'ya verdim o zaman.
Ben de Rasne'ye verdim.
Benim bir fikrim yok. Kimseyi görmedim. Hadi bakalım.
Kime verdin?
Ya baba gene yanlış hareketler yapıyorsunuz da neyse. Ben Memo'ya verdim.
Memo'yu vermiş. Bu arada ayda beraber kaldılar.
Ben Rasne'ye verdim aga. Kimse değil.
Hadi bakalım. Bu sefer katilin kim olduğunu ben bulacağım. Bakalım doğru kişiye vereyim. Bana da bir görev verdi. Oba Mardatoni.
Kim? Kim bastı?
Hadi bakalım.
Gözümün önündeydi.
Kim Eren? Kim?
Mardatoni'miş.
Rasney, Rasney.
Oğlum ben değilim, salak mısınız?
Tamam ver.
Ya en son ben bilmiyorum ama en son onu gördüm yani.
Bak üstüne atıyor. Bak bak bak. Vallahi çok
Yanımda
Oğlum ben değilim.
şerefsiz.
geçerken gördüm.
Ben Marda Tony'ye verdim.
Talih kuşunu öldürdü.
Ben Rasne'ye verdim.
Abi yanlış yapıyorsunuz da neyse ben bir şey demiyorum.
Lan onu görmen lazım. Onu görmen lazım Arda. Hayır. <laughs> Arda emercini bas. Emercini bas. Hadi. Ya boşu boşuna elediniz Mehmet'i, biliyor musunuz mu?
Bak beni dinlemediniz.
Tamam fark ettim. Bak orada rast şeyin Eren'in olduğunu fark ettim.
Bak ben Marda Tony dedim size.
Neden derseniz kapının içinden geçti bildin.
Evet.
Hepiniz oyuna geldiniz.
Şşş. Yine katil değilim ya. Yine iki tane imposter var arkadaşlar. Vallahi katil aramaktan bıktım açıkçası. Dur. Kafeterya görevini yapacağım.
Zaten 7 kişi oynuyoruz, o ayrı bir konu da. Görevimi yaparım. Bakarım şimdi arkadan da. Evet. Kim raportladı abi?
Kime?
Nerede buldunuz?
Ben reportladım.
Kim Eren? Kim Eren?
Bir yer buldum abi, ben de bilmiyorum. Şey şu kafeterya gibi bir yerin yakınında. Kimseyi görmedim.
Kimler yakında? Ben sabotaja gidiyordum alt tarafta elektriğin orada.
Kimin dediğiydi? Sabotaja. Ben de sabotaja giderken aga bence Abdullah ya.
Kime veriyorsunuz abi?
Ben skip verdim. Ben kimseyi görmedim.
<laughs> Aha diyor Abdullah.
Yanımda kimse.
Deminden beri arkada saçma saçma şeyler yapıyor bu kardeşim. Şu kıracağım onu amına kodumu.
Geldim.
Kime vereyim? Abdullah'a verdim amına.
Bence de.
<laughs> Eledik Abdullah'ı. <laughs>
Abdullah'a yazık oldu.
Eleyemediğiniz iki kişi skip verdi çünkü.
Arda.
Ayda.
Aa.
Bence Arda abi. Bakın şeyi savunmaya baktı Abdullah'ı. Bence Arda'la Abdullah. Bak kesin. Kesin Arda'la Abdullah. Oha kapıyı kapatmış. Bak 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 bak. Arda'la Abdullah abi. Dur bakalım. Göreceğiz birazdan. Ya bu görevden var ya nefret ediyorum ben bunu. Bak. Heh hele şükür tekte yapabildim. Ya yine mi sabotaj? Vallahi bıktım ya. Bakayım burada ceset var mı? Yok. Neyse sinsi sinsi gidiyorum. Evet yaptılar. Abdullah burada. Maratoni, Arda, Abdullah. Bak iki katil gidiyor şu anda. Bence onlar abi. Şimdi göreceğiz. Görev artacak mı acaba? Oo yaptı. Abdullah değil. Abdullah değil. Ayda yine kapıları kapadılar. Kafayı yiyeceğim ya. Bu kapı kapatmayı kim buldu abi? Elektrik görevim var, evet yapayım.
Murtaza.
Ya sen bıkmadın mı katil olmaya oğlum? <laughs>
Bak.
Olmadı. Oyun bitti mi beyler?
Kanka iki katil fazla.
Helal lan Eren.
Gökdeniz iki tane katil fazla.
Kod aynı.
Lan oğlum elimizi bayırdı.
Kafayı yiyeceğim ya. Şşş. Bakalım. Ele şükür lan. Bak Allah çarpsın. Dördüncü el sonunda bir impostor olabildik. Ele şükür. Neyse burada görev yapmış gibi yapalım böyle. Taktik bunlar arkadaşlar. Ses çıkarma. Yuh. Ne oldu oğlum?
Direkt basmayın dedik ya.
Ne oluyor lan?
Ne oldu oğlum?
Direkt basmayın dedik ya.
Abi salın da bir görev yapak yeter ya.
Vallahi ya.
Kimi gör?
Kim?
Kim oğlum?
Abdullah sesi kapatmış bastı direkt. Duymuyor bizi.
Abdullah abi abi.
Ver Abdullah, ver Abdullah.
Skip verdim oğlum ben. Skip verdim. Boşuna atmayın çocuğu. Vallahi boşuna attınız ha.
Oha, sizlere bak.
Ne yaptınız?
Basmasın durduk yere o zaman.
Oha oha.
Yuh, bir tek ben skip vermişim.
Tamam kapat.
Ne yaptınız ya? Vallahi yazık oldu çocuğa, neyse.
Biz de böyle.
Birilerini avlamak istiyorum. Mardatoni gel bakalım buraya. Ben buraya görev yapmış gibi duruyorum.
Ya bir görev yaptırtmadınız hey.
Kim?
Kimi gördün?
Yaptı.
Yine kimi gördünüz oğlum?
Bu
Yaz.
Talip kim söyle bakalım.
arada isimsiz kim abi, isimsiz?
Arda görev yapıyormuş gibi yapıyor. Aynen benim. Bana verin aga benim aynen.
İsimsiz kim? İsimsiz.
Verin bana.
Ben isimsiz benim.
Aynen ver bana Talip. İsimsiz kim?
Ben yine bir kişiden şüphelenmedim ya.
İsimsiz Göktay,
Neyse.
Kim abi söyle şu an söyleyebilirsin.
Göktay mıydı neydi? Gökdeniz mi?
Verdim sana verdim. <laughs>
Aa, helal olsun ne diyeyim size. Boşuna verdiniz.
Şimdi o çıkıyormuş.
Ya bir kişiyi avlamak istiyorum. Verme, sabotaj veriyor ya hep. Talih kuş oyundan ayrıldı. Evet, bir kişi daha çıktı. Bir kill alamadık ya. Şaka gibi bir kill alamadık ya. Şurada bir kill alayım ya. Bir kill, bir kill. 1700 ping ne? Oha! Kafayı yedi internet. 1700 ping alıyorum ya. Şaka gibi. Aa. <laughs> Of ne güldüm ya.
Oğlum ben sizin yarısını
<laughs>
What the?
dolanıyordum.
Ya. Mehmet izliyor bizi.
Allah'tan öldürmediniz.
Mehmet izliyor. Bir çaktım bir kere bıçağı, yerle bir oldu. <laughs> Şşş, başlıyoruz. Ya imposter olayım ya. Valla bak 5. maç mı 6. maç mı ne? Hep bir kere imposter olabildim. Şans yok abi bende. En sevmediğim görev Allah. Ya yine mi sabotajına var ya. Valla yapamam hiç. Gidin yapın. Görev yapacağım ben ya. 8 kişi başladık yine oyuna. 10 kişi olsa daha eğlenceli olacaktı arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda 10 kişi olacağız. Videomuza like atmayı, bak kilitlediler beni. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu görevi de yapayım. Navigasyona gidelim. Navigasyonda da görev varmış da. Egemen arkada salak salak sesler çıkartıyor, ona aldırış etmeyin. Hayda. Kimi buldunuz abi?
Ben öldüm.
Kim arkadaşlar? Ben görev yapıyordum navigasyon odasında.
Kim buldu? Talih kuşu kimi gördün o tarafta?
Hiç kimseyi görmedim.
Hiç kimseyi görmemiş.
Hiç kimseyi görmedim yazıyor adam.
Tam skip geçelim.
Bence Mehmet. <laughs> İçgüdülerime karşı bak. Bence Mehmet. Bak bence Mehmet.
Geçtim reis.
Abi kendiniz bilirsiniz.
He.
Ben skip verdim gene.
Bence Mehmet. Bence Mehmet. Bak hepsi skip.
Skip geçtim reis. Ses kapatalım hemen.
Neyse. Neyse bir şey demeyeceğim. Bu Mehmet arkadaşlar kesin bak bak yine sabotaj verdi ya. Vallahi bıkmadı sabotaj vermeye. Ben vallahi sabotajla uğraşamam. Bu ne ya? Ha bu muydu yani görev? Vallahi görevin kralıymış ha. E oldu mu şimdi bu görev? Oha olmadı. Ne yapacağız şimdi? TK1'e gidiyor. Ha? Anlamadım. Ne yapacağız ya? Ne saçma bir şey ya bu. Yapamadık görevi. Daha yeniyiz arkadaşlar. 2-3 gün önce başladık oyuna. İnsan da yok. Katil katil bulalım. Elektrikleri kestiler. Tamam oldu. Kimden şüphelendiniz gençler?
Kim?
Kim?
Abdullah basmış.
Abdullah bir şey de.
Abdullah yapmış da miki kapalı.
Abdullah kim? Neden bastın?
Adamın kulaklığı kapalı ya. Bunu eleyelim abi.
Adamın kulak.
Buna verelim, bunu biz asalım, yürü gitsin bu oyuna. <laughs> Vallahi çok sinirim bozdu benim bu.
Oha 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 oha.
<laughs> Çocuk yok, çocuğu yok ettik.
Tamam abi kapatın iki.
Şimdi bir katil çıkarmış öleyim gülmekten. Ya vallahi sokacağım ama sabotajınıza ya. Bıktım ya. Bıkmadınız mı ya sabotaj vermekten? Vallahi ben hiç uğraşamam. Bulsunlar abi. Bulunanı da reportlarız yani. Sıkıntı yok. Kaldı zaten burada 5 kişi. Bir kişiyi boşu boşuna öldük. 2 tane imposter var. Kabul ettireceksin diyor ya. Neyse buradan gidelim. Upload yapalım. Evet birisi şu an geldi yanıma. Ama göremedim kimin olduğunu. Kapıları kapadı. Ve beni kesecek. Bak şimdi. Evet. Task completed. Aa, Rasney değil. Bak Rasney. Var ya ben size de ne dedim? Mehmet değil mi demedim mi?
Ah ah.
İslerim kuvvetli demedim mi? Mehmet'e verseydik şu an kazanmıştık abi. İslerim kuvvetli ya, Mehmet'i hissettim bak.
Niye oğlum, daha Efe vardı.
Bak.
Ulan Gökdeniz Reis ya.
Senin olduğunu hissettim oğlum. Dedim ki bak direkt dedim Mehmet içgüdülerime güvenin.
Efe çok şanslısın ha.
Tabii, Mehmet hiç olmadı kesin Mehmet dedin değil mi?
Neredeyse sana geliyor.
Ne?
Efe çok şanslı.
Ben iki kez vallahi katil oldum.
Dedim hiç Mehmet olmadı kesin Mehmet'tir dedin.
Attım.
Ya Mehmet valla neyse.
Ulan Gökdeniz Reis ya.
Yapacak bir şey yok.